Baba, bu bir sürü kuşlar
Hani bir sürü kuşlar neredeymiş?
Aa bak.
Ha bakayım. Mor çiçek var. Başka ne renk çiçek var? Yeşil çiçek var. Başka ne renk çiçek var?
Bu ne? Bu ne?
O ağaç. Ağaç var orada. Rüzgar çıktı Mert Asaf. Gel biraz da şuradaki çiçeklere bakalım. Bakalım oradaki çiçeklere.
Bunlardan mı babacığım?
Ne gelmiş?
Bunlardan mı?
Koyunlar gelmemiş.
Aa güneş geldi.
Güneş geldi buraya. Aa, ne var? Sarı çiçekler var mı? Hani nerede? Nerede çiçekler? Sarı çiçekleri gördün mü Mert Asaf? Bak burada sarı sarı çiçekler var değil mi? Bak.
Ay ben de ben ben.
Bak. Sen mi alacaksın sarı çiçeği? Al hadi.
Ay. Aa.
Kokla bakalım.
Nasıl kokuyor?
Nasıl kokuyor?
Mis kokuyor.
Mis gibi kokuyor.
Sen de mis kok.
Ben de koklayayım. Oh, mis gibi kokuyor değil mi?
Ben de mis kokuyor.
Evet, mis gibi kokuyor. Sarı çiçekler çok güzel kokuyor Mert Asaf.
Mis kokuyor.
Bakayım. Oo, mis gibi. Mis gibi kokuyor. Başka ne renk çiçek var? Ne var?
Ah, bak. Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Aa, kırmızı bir çiçek var orada.
Ne?
Nerede?
Burada mı?
Evet, oralarda kırmızı bir çiçek var.
Turuncu çiçek.
Turuncu var mı turuncu?
Aa bu ne?
O ne?
O ne?
O da çiçek, bakayım yaprakları var bakalım. Evet, onun yaprakları olan bir değişik bir çiçek Mert Asaf.
Ne? Aa!
Çiçek açmamış daha bu.
Bu ne?
Hangisi? Bu ağaç. Çam ağacı. Çam ağacı.
Bu uzun o.
Evet, bu kocaman. Senin için çok büyük boyu. Çam ağacı.
Tam ağacı mı?
Çam ağacı.
Aa bunlar ne?
Aa, bunlar da küçücük ağaçlar. Değil mi?
Küçük ağacı mı?
Küçücük ağaçlar.
Aa bu ne?
Ağacı
Ağaç. Ağaçlar orada mı? Evet. Ağaçlar da orada.
Aa, bu ne?
Bakayım. Aa, onlar küçük ağaçlar.
Aa, bu ne?
Hangisi?
Bu bu.
O da çiçek. Hepsi.
Kelebek.
Kelebek mi var orada?
Kelebek.
Aa, kelebek var orada Mert. Aa, uçtu. Uçtu kelebek.
Aa, aa.
Aa, burada burada burada. Yakalayalım kelebeği bak. İşte burada kelebek. Nerede kelebek?
Burada. Ay, burada. Kelebek nerede?
Bak şurada. Kelebek ucunda. Aa, kelebeğe bak. Aa, uçtu.
Ah, kuzu.
Korktun mu? Niye korktun? Nasıl yaptı kelebek Mert Asaf?
Kaç.
Nasıl kaçtı?
Kam gitti.
Kaçtı mı senden kelebek?
Kam gitti. Kam.
Kam gitti, o ne demek?
Kam.
Ta nerelere gitti değil mi? Aa.
<laughs> Aa,
Ne olmuş? Aa, kimi gördün orada sen?
bunu gördüm.
Burnunu mu gördün? Başka neyi gördün?
Ama iyiyim.
Elin. Aa, nerede elin, göster.
Ben burada iyiyim.
Evet, orada el var. Bunlar varmış. Üstünde var bak örümcek.
Aa,
Dur dur dur. Elleme bak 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 örümcek var bak. Bak bak örümceğe bak.
abiciğim. Şimdi. Aa, evet.
Bak burada bak örümcek var bak.
Aa, diyemiyorum babacığım.
Efendim? Evet. Tamam, bu kadar yeter mi Mert Asaf?
Ya da.
Hadi görüşürüz de. Görüşürüz. El salla Mert Asaf. Buraya el salla, görüşürüz de.
Aa, istemiyorum.
İstemiyor. Evet.
Mert Asaf, anneciğim, sen bugün evi mi süpüreceksin? Aa, bütün evi süpürebilecek misin peki? Hadi bakalım, hadi bakalım süpürebilecek Mert Asaf. Çalıştırıyorum. Mert Asaf çalıştırıyorum. Bir, iki, üç, başla. Evet, şuralarda da var, gördün mü? Aa, evet, Mert Asaf oralara çubuk kraker dökmüş. Oraları da alır mısın? Evet, orada orada altta. Oraları da süpür. Hadi anneciğim. Hadi hepsini süpür, aferin. Aferin sana, aferin. Heh. Oralar altları da al, altları. Her tarafı süpür. Her yere. Evet. Aferin sana. Aferin anneciğim. Bugün evimizi Mert Asaf pırıl pırıl yapacakmış. Tertemiz olmuş evimiz. Değil mi? Evet. Ah, hortum katlandı. Düzeltelim mi hortumu? Hop. Hortumu düzelttik.
Ah! Hortumu düzeltelim. He? Mert Asaf süpür. Süpür süpür. Her taraf tertemiz oldu anneciğim. Evimiz ne kadar güzel oldu. Aferin sana, bravo. Evi tozları da alacak mısın? Hadi Mert Asaf, tozları alalım mı masanın tozunu? Önce evet. Evet hadi sehpanın tozunu alalım. Hadi sık anneciğim. Mert Asaf sıkabilirsin sen. Hadi sık oraya. Evet, aferin sana. Aferin. Hadi şimdi sil. Bezle. Güzelce sil. Tertemiz olsun. Hmm, aferin. Tozları da aldı. Bravo sana anneciğim. Her taraf tertemiz oldu. Evet, Mert Asaf'ın masası çok kirlenmiş. Mert Asaf'ın masasını temizleyelim. Evet, biraz daha temizleyelim. Oralar çok kirli. Çok kirlenmiş. Hamur yapmıştın ya üstünde. O yüzden çok kirlenmiş. Sil, sil, sil. İyice sil anneciğim. Aferin sana. Her tarafı şu masasını da tozunu al. Aa, buraları da alacak mısın? Hadi anneciğim koş. Koş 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 koş. Evet. Ben sana yardım edeyim, sıkayım mı? Tamam. Ben sıkayım o zaman Mert Asaf'a. Mert Asaf tozlarını alsın buraların. Hadi ben oraların tozunu alayım. Sen buraları al. Hadi bakalım. Hadi anneciğim. Anneye yardım ediyor Mert Asaf. Hadi oraları da tozlarını al. Sil sil sil. Aferin anneciğim. Evet. Hiçbir yerde toz kalmasın. Pırıl pırıl olsun. Aferin sana. Sildin mi? Evet, oraları da sil. Evet, kenarlarını da sildi. Ha, sildin mi? Buraları da sil. Dolap kapaklarının üstlerini. Şunu şurası. Buraları da sil. Evet. Buraları da sil Mert Asaf. Evet anneciğim. Aferin, ne güzel parlıyor değil mi? Aa, aa, çerçevenin de tozunu alacak mısın Mert Asaf'ın resmini? Hadi bunun üstünü de tozunu al. Güzelce. Evet. Aferin sana. Bu da tertemiz oldu. Aa, tozlanmış değil mi? Aa, bunda tozunu alır mısın? Al anneciğim. Evet, içini tertemiz al. Aferin. Aferin sana. Bu da bitti. Bugünlük temizlik bu kadar.
Evet.
Evet, Mert Asaf Şimdi her yeri paspas yapacak değil mi? Sil. Önce tozları aldı. Sonra süpürdü. Şimdi de her tarafı paspas yapacak. Kaldır anneciğim. Evet, şimdi yerleri siliyoruz. Yerleri de sil, sil anne, anne, güzel güzel. Evet. Evet aşkım, pırıl pırıl oldu. Aferin sana. Halıya olmaz, halılara getirmeyeceğiz. Kenarları sürüp sileceğiz. Hadi. Kenarları böyle, böyle. Evet Mert Asaf. Bravo sana anne. Hadi balkonu da yapalım. Hadi sil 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 sil. Hmm. Balkonu da temizledi Mert Asaf. Evet anneciğim, sil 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 oraları sil sil. Tertemiz oldu. Bize abone olmayı unutmayın. Buraya el salla Mert Asaf. Hoşça kalın yap. Bezle el salla. Bezle. Bezinle. <laughs>